Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte kız takipçimin hesabını inceleyeceğim. Aslında kız takipçim dediğimde benim öz ablam. Ablamın hesabını inceleyeceğim. Hatırlıyorsunuz, ablamın hesabını dizmiştim. üç adet sınırsız çıkartmıştım. Onun e, o videonun linkini de aşağı açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Sizin de böyle bu tarz güzel hesaplarınız varsa incelememi istiyorsanız e, açıklamaya bırakacağım Discord adresimden bana ulaşmanız yeterli arkadaşlar. yüz altmış aboneye yaklaştık arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ciddi söylüyorum. Sizler sayesinde buraya geldim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi hesabı incelemeye geçelim arkadaşlar. Çantaya girip bakalım sınırsızlara. Hesap gayet güzel bir hesabı hesaba benziyor. Zaten hesabı ben dizdim arkadaşlar. Karambit'i ben çıkartmıştım. Onun videosunda açıklama ekleyeceğim. Karambit M P T yetmiş altı S sürmene bıçağını ben çıkartmıştım bu hesaba. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Sürmene bıçağını da göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu bıçağı arkadaşlar ben çıkartmıştım. Hesap dizmede ben çıkartmıştım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi lafı uzatmadan hesaptaki sınırsızları inceleyeceğiz. Ardından özelleştirmeleri şey yapacağım arkadaşlar, göstereceğim. Ablamın hesabı benim. Ee, A K kırk yedi artı yedi sınırsız. Karambit artı altı sınırsız. Karambit'i ben çıkartmıştım. Sunucu otuz yedide tek atmıştım. Arkadaşlar eğer karambit çıkartmak istiyorsanız çıkan kasaları muhakkak sunucu otuz yedide açın. Ben tek attım yani. Videoda da göreceksiniz zaten. O aşağı açıklama ekleyeceğim videoda da göreceksiniz tek attığımı. F N F L Pro artı yedi sınırsız. F N F L Pro'yu ben kendi sattığım ikinci hesabımdan yollamıştım. Gölge artı yedi sınırsız. D S R bir artı yedi sınırsız. Chris Vector artı yedi sınırsız. Mateba artı altı sınırsız. <coughs> M altı elverici artı yedi sınırsız. Scarlet artı yedi sınırsız. F N F L artı yedi sınırsız. Bu hesapta iki tane F N F L var. Bu F N F L Pro'yu ben yollamıştım ama herhalde ablam kasıp da Zulapas kasıp F N F L satın almış. Güzel. M P T yetmiş altı S artı yedi sınırsız. Bunu ben çıkartmıştım arkadaşlar. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda ben çıkartmıştım. Sürmene bıçağı sınırsız. Bunu da ben çıkartmıştım arkadaşlar. Kasa deste açıldığında. Mehmetçik artı yedi sınırsız. Zaten Mehmetçik'i biliyorsunuz arkadaşlar. Oyun kendi verdiği bir silah. Yani nasıl diyeyim, Zula oyunun oyunculara hediye ettiği bir silah. Buradan Zula'ya gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi öteki silahlara bakacak olursak M P T yetmiş altı artı dört otuz yedi günlük. Kar doksan sekiz artı bir on iki günlük. Glock on sekiz artı yedi on iki günlük. Başka bakalım ne var. Usturası var artı iki. A W P'si var dört günlük. beş günlük Deagle'ı var. Ee, A U K üçü var. M dört yüz altmış sekiz artı yedi Groza'sı var. Oo bak, ablamın Groza'sı artı yedi. Ara sıra ben de gerçi girip hesabını kasıyorum ama genelde ablam oynuyor arkadaşlar hesapta. Özelleştirmesine bir bakalım bir Groza'sının.
Oo. Benim hesabımda kuantum yok. Bak Groza'da, benim hesabımdaki Groza'da kuantum yok. Ciddi söylüyorum, kuantum yok ama altın desen de yakışmış yani. Neyse devam edelim arkadaşlar hesabı incelemeye. Ee, Bora, Bora on ikisi artı altı otuz saati varmış arkadaşlar. Çeyta varmış. U M P kırk beşi artı yedi. T R X'i artı yedi. Başka. M dört Süper doksanı artı beş. Güzel arkadaşlar. Sınırsız tabanca zaten mate var. Şimdi ekstralarına bakalım arkadaşlar. Hızlı silah doldurma yüzde yirmi beş. Hızlı canlanma yüzde yirmi beş. Hızlı doldurma yüzde on sınırsız. Çelik yelek yüzde beş sınırsız. Ekstraları bu sınırsız. Ablam herhalde aldım kasaları açmış kendi. Ben benden habersiz. Şimdi ürünlere gelecek olursak iki bin yirmi bir yeni dönem sezonu spreyi. Ee, bu spreyi de arkadaşlar Zula Oyun rekabet sezonu ödülleri verildikten sonra e, bu spreyi de dahil etti arkadaşlar. Şimdi hesabın özelleştirmesine geçecek olursak kartlarıma girip bakalım arkadaşlar. Şimdi elitte desenlere bakacağım arkadaşlar. Ne deseni varmış ablamın. Yani güzel silahlar var. Kar doksan sekizi, Glow, A U G'u, Groza'sı, Groza'sına Razer desen varmış ablamın. Gayet güzel. Siyah deseni üç tane. Buradan da Zula'ya seslenmek istiyorum. Artık şu Elit serisine bir iade getirin. Bakın böyle fazlalıktan kartlar duruyor. Ciddi söylüyorum. Bunları değerlendirelim. Dönüştürüp değerlendirelim yani. Şimdi Destans'tan kuantumlara bakmak istiyorum. Ön eklentilere. Oo. Bayağı kuantum var. Groza'ya bile kuantum var. A U G'a Safir kuantum varmış. Benim hesapta da var Safir kuantum. Ben bunu e, hızlı bir T D M'de çıkartmıştım kendi ana hesabımda. Bakalım. Ana silahlarının çoğuna kuantum var yani. Gayet güzel. Efsanelerine bakmak istiyorum bir de. Efsanelerine, üst eklentilerine. Üst eklentileri de güzel. Bak. Oo bak D S R'sine bir de Mehmet M P T M P T yetmiş altı S'ine ee, horoz dürbün var. Arkadaşlar bu dürbün gerçekten çok güzel. Ben beğenmiyordum ilk geldiği zaman ama ciddi söylüyorum, zoom shot atarken çok güzel bir dürbün. Yani kullanmanızı tavsiye edeceğim bir dürbün. Böyle tekrardan bir inceleyelim arkadaşlar. Aa, bir de sınırsız Zeynep Yılmaz var arkadaşlar. Hesapta sınırsız Zeynep Yılmaz var ablamın hesabında. Bakalım bunda süresiz eldiven var mı? O süresiz lollipop eldiveni varmış. Gayet güzel. Artık materyallerini açalım. Ablam da bir şey demez yani materyallerini açtığıma.
Evet arkadaşlar, ablamın hesabı gördüğünüz gibi bu şekilde. Gayet güzel bir hesap. Ara sıra ben de girip kasıyorum ama genelde ablam oynuyor. Yani genelde maçları ablam oynuyor bu hesapta. Ama bayağı bir güzel hesabı var yani. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de benden bu kadar. Ablamın hesabını inceledik sizlerle birlikte. Bu tarz hesaplarınız varsa açıklamaya bırakacağım Discord adresinden bana ulaşmanız yeterli eğer hesaplarınızı incelememi istiyorsanız. Bu bölümlük de benden bu kadar arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.